Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber irmik helvası yapacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. 3 bardak irmiğimiz var. 1,5 bardak unumuz var. 1,5 bardak sıvı yağımız var. 2 bardak toz şekerimiz var. 1 bardak da sütümüz var. Evet arkadaşlar, şimdi helvamızın yapım aşamasına geçelim. Önce yağımızı tavaya koyalım. Daha sonra 3 bardak irmik, 1,5 bardak unumuz var, su bardağı. Diğer taraftan da başka bir tenceremize 2 bardak şekerimizi ve 2 bardak suyumuzu ilave ediyoruz. 2 bardak şekerimizi 2 bardak suyla karıştırıp ocağın üstüne tencere koyduk. Birazcık bir dilim limon da attık. Bunu kaynamaya bıraktık. Diğer taraftan da irmiğimizi güzel pembeleşinceye kadar kavuracağız. Arkadaşlar, irmikle un karışımımızı güzelce kavurduk. Şöyle altın sarısı bir rengi oldu. Şöyle yaklaşık bir 20 dakikaya yakın büyük gözde kısık ateşte bu şekilde kavurduk. Arkadaşlar, şerbetimiz de aynen bu şekilde, çok koyu olmayacak. Bu da yaklaşık bir 20 dakika, yani unu kavurduğumuz süre kadar pişti şerbetimiz. Altını kapattım. İçinde limonumuzu aldım. Arkadaşlar, bunun içine isteğe bağlı ceviz veyahut da fındık, fıstık da koyabiliriz. Ben bugün sade yapmayı tercih ettim. Ama en güzel ceviz yakışıyor. Güzel bu şekilde kavurduk. Altın sarısı bir rengi oldu. Şimdi altını kısacağım.
Şerbetimizi yavaş yavaş ilave edeceğim. Arkadaşlar daha sonra bir bardak sütümüz vardı. Bunu da ilave edeceğim. İnanın çok güzel bir tarif arkadaşlar. Şimdiye kadar yediğiniz helvaları unutun. Tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Güzel bir tarif. Bunu iyice karıştıracağız. Daha sonra ocağımızın altını kapatıp tavamızın kapağını kapatacağız. Bir 20 dakika kadar dinlenecek. Sonra servis yapacağız. Evet arkadaşlar, helvamız dinlendi. Şöyle şu şekilde bir karıştıralım. Şimdi tabaklarımıza servis yapacağız. Evet arkadaşlar, helvamız oldu. Servise hazır. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Helvayı yapıp helvanın tadını da inşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz beğeni tuşuna basıp abone olursanız sevinirim. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.